Görmüş olduğunuz gibi yapanların şimdiden ellerine sağlık. Merhaba arkadaşlar. Asiye'nin kanalına hoş geldiniz. Bugün size ıslak kakaolu kek yapacağım. Onun yapımını göstereceğim. Burada dört yumurtamız var. Bir su bardağından büyük su bardağı şekerimiz var. Bir su bardağı sıvı yağımız var. üç kaşık kakaomuz var. Bir buçuk su bardağı unumuz var. Vanilya ve iki kabartma tozumuz var. Şimdi yapımına başlayalım. Bir de limon kabuğu rendemiz var. Önce kekini yapacağız. Ondan sonra üzerinin sosunu yapacağız. Şekerimizi de koyalım. Ben bunu güzel bir çırpayım. Bir su bardağı sütüm var. Ilıttım biraz. Bir su bardağı sıvı yağım var. Üç kaşık kakaom olması var. Bir. Bunu da çırptıktan sonra bir buçuk su bardağı unum var. Bir paket vanilyam var. İki paket kabartma tozum. Bir tane de limonun kabuğu rendesi var. Dikdörtgen borcamım var. Ona yağladım. İster tereyağıyla yağlayayım, ben margarinle yağladım. Şimdi bunu yüz seksen dereceli orta ısıda alt üst ayarında pişiriyorum. Sosunu hazırlıyoruz. Bir su bardağı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki kaşık kakao, iki su bardağı da süt koyuyorum. Şimdi bunu pişireceğim. Bunu görmüş olduğunuz gibi kekimizi kontrol ettik.
Maden suyu var.
Şimdi kesiyorum, dilimliyorum. İçine güzel aksın diye. Küçük dilim isteyen kesebilir. Ben bir ve döküyorum. Sonra bunu bir gece buzdolabında bekletirseniz daha güzel olacak. Böyle beyaz çikolata parçasıyla süslemek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yapanların şimdiden ellerine sağlık.